Anadolu Isuzu grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 85 bölgesine bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş ve o bölgede tutunmayı sağlayarak tepkisel hareketi oluşturmuş. Yapmış olduğu yakın hedef bölgemiz olan 100 bölgesini test etmişti. Tekrar o bölgeye başlatmış olduğu tepkisel hareketle beraber 100 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgesinin üst noktası olan 105 bölgesi bir sonraki direnç noktasını oluşturuyor. O bölgeye devam eden tepkisel hareketlerden sonra bir sonraki hedef noktamız olan 120 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 100 üzerine geçişler sağlanmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları gerçekleşirse 85 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 80 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp 100 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yeni zirve bölgelerini oluşturma ihtimallerini devam ettirebilir. Doas grafiğinde şablon durumunda 301 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyorduk. O bölgeye tek geri çekilme güç kazanma durumu oluşturduktan sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketle beraber yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan 330 bölgesinin üzerinde haftayı kapatıp bir sonraki hedef noktamız olan 345 bölgesine yönelmiş. 345 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan 355 bölgesi ve kanal bölgesinin üst noktası olan 375 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Şayet 375 bölgesine tepkisel hareketleri devam ettirmeden bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturursa bir önceki hedef noktamız olan 320 bölgesi en yakın ve en önemli destek noktası oluşturuyor. 301 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 290 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Özellikle 320 bölgesindeki bir önceki hedef noktamızın altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve 345 bölgesindeki hedef noktamızın üzerine geçişler oluşursa 375 bölgesini test etme ihtimalini de gerçekleştirebilir.
Fortoto grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda 1120 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunma hareketlerine devam ettirdikten sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketle bir önceki hedef noktamız olan 1200 bölgesini test etmişti ve 1200 üzerinde bu haftayı kapatarak bir sonraki hedef noktamız olan 1300 bölgesine yönelmiş oldu. 1300 bölgesine giden süreç içerisinde en yakın direnç bölgesi 1245 bölgesi gözüküyor. 1245 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber 1300 hedefimizi ve daha sonra da 1400 hedefine doğru olan yükseliş durumunu başlatmış olabilir. Şayet bu bölgedeki 1245 bölgesinin üzerine geçişler sağlanmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olarak 1150 ve yarı yarıya stop bölgesi olarak 1120 bölgelerini takip edebiliriz. 1120 bölgesinin altına geçişlerden sonra 1060 bölgesi kesin stop noktası. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirip 1300 ve 1400 hedeflerine doğru yükselişlerin tepkisi hareketini başlatmış oldu. Karsan grafiğinde belirlediğimiz şablonda kesin stop bölgesi olan 9.30 bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturup o bölgede tutunarak tekrar bir tepkisel hareket başlatmış ve şu an için yarı yarıya stop bölgemiz olan 10.55 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmuş oldu. 10.55 bölgesi üzerine geçişler oluşursa bir önceki hedef noktamız olan 11.50 bölgesine kadar tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 11.50 bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleşip yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşebilir. Bu bölgede en önemli durum öncelikle 10.55 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine geçişleri sağlaması. Bunu sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve 9.30 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek bu bölgede yapmış olduğu dip bölgeye 7.95 bölgesine çift dip ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumu olarak gerçekleşebilir. 10.55 üzerine geçişleri sağlayıp kapanışlar gerçekleşirse bu durumdan uzaklaşarak tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı 11.50 bölgesindeki önemli direnç noktasına kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 11.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarı yükselişlerin devam etme olasılığını artıran bir şablon durumuna dönüşebilir.
Otkar grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda ikinci kesin stop bölgesi olan 435 bölgesinin altına geçişler oluştursa da şablon bölgemizin destek noktası olan 425 bölgesinde tutunmayı sağlayarak o bölgeden tepkisel hareketi başlatıp bir önceki kesin stop bölgemiz olan 485 bölgesinin üzerinde kapanışla haftayı kapatabilmiş ve bu durumda bir sonraki direnç noktası olan 495 bölgesinin üzerine geçişler oluşup kapanışlar gerçekleşirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürerek yapmış olduğu zirve bölgesi olan 545 bölgesine kadar bu yükselişi devam ettirebilir. 545 bölgesi üzerinde kapanışlarla beraber de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıp yeni zirve bölgelerine doğru yükselişlerin gerçekleştirme ihtimalini oluşturabileceği bir şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 465 bölgesi. 465 bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 455 bölgelerinin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Tofaş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 240 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesine geri çekilme durumları oluştursa da altına geçişler oluşmadan tekrar tepkisel hareketler oluşturmuş ve bir önceki hedef noktamız olan 255 bölgesi üzerinde kapanışla haftayı kapatmış ve bir sonraki hedef noktamız olan 280 bölgesine kadar olan yükselişlerin durumunu başlatmış oldu. 280 bölgesinin üzerinde kapanışlarla beraber de kanal bölgesinin üst noktası olan 300 bölgesine kadar olabilecek yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak 240 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği şablon durumu oluşmuş oldu. 240 bölgesi altında 230 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Türk Traktör grafiğinde şablon durumunda 865 bölgesi kesin stop bölgemizde. O bölge test edilmiş fakat altına geçişler oluşmadan tekrar tepkisel hareketle yarı yarıya stop bölgemiz olan 890 bölgesi üzerinde haftayı kapatmış ve yukarı tepkisel hareketi başlatmış oldu.
Bir sonraki hedef noktamız olan 935 bölgesi ve o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yapmış olduğu zirve bölgesi olan 965 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 965 bölgesi üzerine geçişlerden sonra kanal bölgesinin üst noktası olan 1050 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabileceği bir şablon durumuna 935 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber gerçekleşebilir. 935 bölgesi üzerine geçişler oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 890 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 860 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Fakat 860 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt destek bölgelere devam etme ihtimali oluşacağından dolayı mutlaka o bölgeyi kesin stop olarak takip etmemiz gerekiyor.